Hadiseleri. Muhtemelen demişlerdir ki işte efendime söyleyeyim, tamam biz buraya destek veririz, burası NATO şeyi olur, operasyon karargahı olsun Ege ve Akdeniz için. Fakat siz de bize bu konuda yardımcı olun. Ben buradan hatırlatayım yani Türkiye şu anda çok avantajlı bir konumda. Dik durabilse, tabii bu eş başkan için geçerli değil. Dik durabilse karşı tarafın taleplerinin tamamını reddedebilir. Ve kendi sorunlarını da kendisi çözmeyi öğrenebilir. Ama mevcut eş başkanla ve geçen 9 senedeki icraatlara baktığımız zaman, 1 Mart sürecinde yaşanan olaylara baktığımız zaman alışılmış. Yani sürekli Amerika bir şeyler talep eder. Yani Washington'daki Aksaray'dan gelen talimatlar, ben ona Beyaz Saray demiyorum, Aksaray diyorum. Oradan gelen talimatlar neticesinde, talepler doğrultusunda Türkiye sürekli taviz veriyor. Yani bu işten Türkiye zararlı çıkacaktır, adım gibi eminim. Söylüyoruz işte F-16'larımız gitmiş. Bütün Türk Hava Kuvvetleri Afganistan'da. Ya biz Afganistan'da neden Amerika'nın uyuşturucu ticaretinin bekçisi olalım?
4 aylığına git, 8,5 yıl orada kal.
Bir de F-35 belası sardılar. Kendilerinin üretemediği şeyi Türkiye'ye üretmeye kalktılar. Bir de utanmadan 10 milyar dolarlık projeye 4 milyar dolar ön ödeme istediler. Tabii o aklı muhtemelen eş başkan vermiştir. Yani tabii.
Nedeni belli. Tabii ilginç. Amerika sadece Türkiye ile uğraşmıyor veya Kuzey Afrika ile uğraşmıyor. Mesela IMF Başkanı Dominique Strauss-Kahn. Özel hayatla ilgili detaylara girmeyeceğim.
Evet.
Çünkü sağ olsun basınımız, meslektaşlarımız sadece işin bu tarafını konuşuyorlar.
Evet maalesef.
Halbuki sanki hani bizdekilerle benzer, aynı merkezden yönetilen bir operasyon görünümü veriyor.
Doğru. Çünkü neden? Şimdi <clears throat> medya analizi yapmayı biraz hani bilenler şimdi bir takip etsinler. Hangi kanallar, mesela işte İngiltere'yi temsilen bir kanal, Amerika'yı, Almanya'yı, Fransa'yı, İspanya'yı, İtalya'yı, Rusya'yı temsilen birer kanal seçsinler mesela. Orada haber akışlarını, öncelikli haberler hangileri, nedir, ne değildir bir takip etsinler program yapılarını. O ülkelerin aşağı yukarı devlet politikalarını, yani ulusal devlet olmasa bile bir politikalarını görebilirler.
Hı hı.
Şimdi mesela şu Dominique Strauss-Kahn hadisesinde yaşanan olayın bir benzerini Deniz Baykal kaseti yayınlandığı gün, ilginç, internette yayınlanmış, benim haberim yok mu? Yoktu o sırada. Dediler ki ya böyle böyle kaset yayınlanmış falan filan. Neyse akşam eve gittim, bakıyorum yabancı kanallara falan da. İnanılır gibi değil. CNN bangır bangır bütün kasetleri verdi. Deniz Baykal'la ilgili kasetleri. Efendime söyleyeyim, bir de dalga geçti. Hiç yapmadığı bir şeydir. Türkiye'deki siyasetçi standardı bu sanırız falan filan diyerekten Türkiye'deki demokrasiyle dalga etti. Şimdi ilginç olan şu. Deniz Baykal hadisesinde yine böyle belden aşağı vurmalar, yine Amerika menşeili bir yıpratma harekatı yapıldı ve Türkiye'nin iç politikasına müdahale edildi. Ha tabii bekledikleri olmadı. Onlar belki başka bir lider düşünüyorlardı. Sayın Kılıçdaroğlu gelince bu sefer onların hesapları ters döndü. Trafik karıştı Amerika'da yani.
Şimdi dolayısıyla nereden anlıyoruz onu da söyleyelim. Yani şimdi yani biz hani nasıl diyelim siyasi şey fikir olarak değil. Tayyip Erdoğan'ın eş başkan olduğunu bildiğimiz için, onun da hangi cenahtan olaylara baktığını bildiğimiz için ve şu andaki tepkilerinin de neden sürekli olarak Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik olduğunu bildiğimiz ve açık bir şekilde gördüğümüz için bu kanaate rahatlıkla varabiliyoruz. Diyeceğim şu. Dolayısıyla <clears throat> Amerika artık belden aşağı oyunlarla, kişilik haklarına, özel hayata müdahaleyle ülkelerin iç hayatını dizayn etmeye kalkışıyor. Ya bu aynen işte demin belirttiğim gibi şu Luna Parklardaki al, bul karayı al parayı misali. Yani artık o derece düştü.
O seviyeye inmiş vaziyette.
Düştü yani. Amerika artık ne süper güçtür ne de bir güçtür. Onu da söyleyeyim.
Peki çok konuşulmayan bir detay var.
Evet.
Onu konuşalım. Dominique Strauss-Kahn operasyonu veya yaşanan neyse işte adına ne dersen de Avrupa Birliği'nin IMF'den tasfiyesini mi amaçlıyor?
Evet. Kesinlikle. Çünkü neden? Şimdi Avrupa, aslında olay karakteristik yani zurnanın zırt dediği yer Yunanistan hadisesi. Şimdi Yunanistan olayını hatırlayalım. İflas ettirildi Yunanistan. El birliğiyle gittiler. Adam Ortodoks diye başına gelmedik iş açtılar.
Kalmadı.
Mahvettiler Yunanistan'ı. Ne demişlerdi? Almanya dedi ki adalarını bana sat veya kiraya ver. Fransa dedi ki yok ona satamazsın, en fazla tahvili ben de bana sat. Olmadı. Avrupa Merkez Bankası dedi ki ben sana her şekilde yardımcı olurum. Kavga etmeyin. Almanya'ya, Fransa'ya toparlayacağız. IMF dedi ki olmaz kardeşim dedi, bana sat. Fakat Dominique Strauss-Kahn Avrupa menşeli olduğu için her ne kadar yani 50-50 diyelim, Amerika-Avrupa karışımı diyelim, nispeten Avrupa ile eşgüdüm içerisinde yürüyordu. Yani denge adamıydı.
Denge adamıydı iki taraf açısından.
Dolayısıyla ne yaptı? Tamam Avrupa hani kotarabiliyorsa kotarsın. Mevzi ve zaman kazandırıyordu Avrupa'ya. Amerika dedi ki ya kardeşim sen ne yapıyorsun? Bizim işimiz ne? IMF'nin işi nedir? Tefeciliktir, iflas ettirmektir, el koymaktır, haciz etmektir. Biz Türkiye'de yaşadık 60 senedir.
Orada da kazanacağım kazanacağım ilkesi vardır.
Tabii.
Yani Amerika kazanır.
Dolayısıyla baktılar ki Dominique Strauss-Kahn'ı şey yapamıyorlar, dize getiremiyorlar. Dediler kardeşim o zaman ne yapalım? Zaten tamam çapkın olduğu biliniyor. İşte daha önce Fransa Maliye Bakanı iken de böyle hadiseler yaşandı. Ama zamanlama çok ilginç. Çünkü uçağa binmiş. Fransa şeye gidecek, Fransa'ya. Seçim çalışmalarına başlayacak. Paldır küldür adamı hemen suçlamayla içeri aldılar.
O detay çok önemli. Ona da geleceğim. Fransa iç siyasetine müdahale ile ilgili. <clears throat> Ama tabii IMF'ye yeni başkan aranıyor. Bununla devam edeceğiz. Kısa bir ara verelim. Bu aranın ardından <laughs> derviş mi şimşek mi diye sana sorayım. <laughs> Kısa bir aradan sonra beraberiz. Ekopolitik'te Uluslararası Finans Yatırım Danışmanı Mete AKINCI ile sohbetimizi sürdürüyoruz. Mete, en son IMF'ye yeni başkanda kalmıştık. Fransa'ya geleceğim. Egemen Bağış Mehmet Şimşek'i aday gösterdi Twitter'da.
Ama Derviş çok fazla dillendirilmeye başlandı. Öbür tarafta da alternatifleri var. Merkel faktörü var. Hemen çok özetle geçerim buraları.
Almanya kesinlikle ve kesinlikle Alman kökenli, Alman tandanslı bir IMF başkanı da ısrar edecektir. Çünkü şimdi işte dediğimiz hadise, Yunanistan'ı Amerika'ya yedirtmemek için Avrupa ve başta Almanya elinden geleni yapacak. Gerekirse sokaklarına müdahale eder. Gerekirse finansal sistemine müdahale eder. Yani batmış olan Yunanistan'ı bir daha batırabilirler. Çünkü Amerika'yı neden ilgilendirsin ki? Yani Amerika'nın ne hakkı var? Amerika'nın Avrupa'daki söz hakkı 1945 ile 1995 arasındaki 50 yıllık İkinci Dünya Savaşı tazminatları anlaşmasına istinaden idi.
Hı hı.
Yani 1995'ten itibaren artık Amerika'nın Avrupa'da herhangi bir hak iddia etme şeyi kalmadı. Çünkü neden? 50 yıl boyunca Avrupa Amerika'ya çalıştı. Amerika tamam yardım etti, Marshall yardımları şunlar bunlar. Avrupa Birliği kuruldu şudur budur. İyi de kardeşim 50 yıl bir kıta tamamen Amerika'ya çalıştı. Siyasi olarak da. Zaten o nedenle komünizm, ya aslında Berlin Duvarı hiçbir zaman olmamıştı da 74'ten beri yoktu o duvar.
Ekonomik olarak.
Bir gün anlatırız o konuları da. Dediler ki duvar yıkıldı, şöyle oldu, böyle oldu. Hemen hop geldi Orta Avrupa ve Doğu Avrupa'ya oturdu Amerika. Sırf Avrupa'nın önünü kesmek için. Dolayısıyla şu anda bir Amerika-Avrupa çekişmesi var. Kimi yerlerde çatışması var. Dolayısıyla şimdi Almanya kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle bir Alman kökenli şeyde IMF başkanı ısrar edecek.
Yok, ısrar edecek. O yüzden de Derviş'e Merkel'in
Tabii. Kesinlikle. Yunanistan'ı, evet Yunanistan, yani Yunanistan'ı, Ege'yi ve Akdeniz'i hiçbir şekilde Amerika'ya bırakmaz Almanya ve Avrupa.
amiyane tabirle taş koyması muhtemel. Hı hı. Peki hemen konuşalım. Yunanistan'ı da soracağım ama Fransa'da görünmeyen bir tehlike var aslında. Bu nedense hiç dile getirilmiyor. Çünkü Dominique Strauss-Kahn bir sene sonra Fransa Cumhurbaşkanlığı adaydı ve muhtemelen de Sarkozy'yi yenecekti, yani geçecekti ve Fransa'nın yeni Cumhurbaşkanı olacaktı.
Hı hı. Evet.
Burada da Fransa'nın iç siyasetine müdahale miydi bu?
İşte kesinlikle müdahale söylüyoruz. Çünkü neden? Sosyalist şey gelse, Cumhurbaşkanı gelse, tabii ki Fransa'nın genel tabiatı itibariyle şeydir, sosyalisttir Fransa. O zaman ne olacaktı? Amerika'ya karşı biraz daha dirençli bir politika yürütebilecekti. Fakat şimdi Amerika neyle tehdit ediyor? Le Pen. Yani bu şey Front National, yani ulusal cephe şeydeki Fransa'daki. Şimdi şunu belirtmekte fayda var. Bu Fransa'daki Le Pen'in partisini palazlandıran da Amerika'nın kendisidir. Yani Le Pen'in partisi zannedildiği gibi Fransız milliyetçiliği şey değildir. Onu sadece vitrinde kullanıyorlar. Gerçekte Fransa'daki Amerikan Gladiosu'dur Le Pen'in partisi.
Ki kızının babasından daha tehlikeli olduğu söyleniyor.
Tabii. Kesinlikle. Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Diyor ki şey Amerika Fransa'ya özetle bak kardeşim diyor. Ya diyor benim orada bıraktığım eş başkan Sarkozy, o da bir nevi eş başkandır. Çünkü görüyoruz işte Libya'da ve Tunus'ta yaptıklarıyla.
Hı hı.
Ya diyor bunu kabul edersiniz diyor. Ya da diyor Le Pen'i.
Le Pen'i başınıza bela ederim.
Yani menüde diyor ikisi var diyor. Hiç diyor siz kafanıza göre yok Fransa menfaatleriymiş, şuymuş buymuş bak hiç bu işlere girmeyin diyor.
Le Pen'in aktif hale gelmesi de Fransa'nın karışması anlamına geliyor.
Tabii canım, çünkü neden? Yani Fransa temel itibariyle hani her ne kadar siyasi yapıda göremesek de yani halk zemininde bir şeydir. Hoşgörü ortamıyla nasıl diyelim işlenmiştir. Fransa'daki tabiat budur. Fakat sorun şu, eğer Le Pen kazarak, gerçi yükseliyor şeyi, oy oranı anketlerde, Cumhurbaşkanlığı falan alırsa bunlar zaten belediyelerde falan ciddi anlamda mevzi kazandılar. Dolayısıyla ne olacak? Yabancılara karşı şiddet uygulamalar başlayacak.
İşin rengi değişir o zaman.
Tabii o zaman yani Fransa çok feci şekilde karışır.
Hepsinin kilit noktasında Yunanistan olduğu gözüküyor. Ve Yunanistan'a ekonomiye geçersek bir domino etkisinden korkuyor aslında Avrupa. Çok ciddi sıkıntısı var çünkü.
Başladı zaten Çetin'cim. Yani hafta sonu İspanya'da olanları gördük.
Hı hı.
İspanya'daki aşağı yukarı tüm büyük kentlerde internet üzerinden organize olmuş nasıl diyelim halk kitleleri sokaklara döküldü. Madrid'de ciddi olaylar, sıkıntılar yaşandı. Yani yarın öbür gün İrlanda'da da yaşanacak benzerleri tekrar. İngiltere'de de yaşanacak. Ya bundan kaçış yok. Çünkü Amerika diyor ki kardeşim diyor ben istediğimi alamadım. 1 Mart 2003 tezkeresini Türkler reddetti.
Hı hı.
Beni mahvettiler. Bu Türk Silahlı Kuvvetlerine ben diş geçiremedim. O zaman bizi tepelediler. İşimize taş koydular. Dolayısıyla ben madem ki diyor istediğimi alamadım bu bölgeden, bu coğrafyadan Avrupa'ya yerleşemiyorum. Türkiye'de hala Amerikan aleyhtarlığı yükseliyor. Her şeye rağmen yani o Pasifik dizileri bilmem neleri yayınlamalarına rağmen işte müzikle şunla bununla Türkiye'yi işgal, kültürel olarak işgal etmeye çalışmalarına rağmen diyor ki kardeşim o zaman diyor bu şey çöker diyor. Avrupa projesi de çöker diyor. Eğer diyor benim diyor sakinleşmemi istiyorsanız diyor şu anda nasıl diyelim sakinleşmesi gerekiyor Amerika'nın. Diyor ki ben diyor Yunanistan'ı alırım kardeşim diyor.
Ege Akdeniz'deki enerji havzalarıyla beraber.
Ege Akdeniz'de beraber, Kıbrıs'ta da beraber. Kıbrıs'ta da beraber.
Türkiye'ye soran yok.
Tabii yani eş başkanın da umurunda değil zaten.
Peki Yunanistan dedik ama 2010 yılının yıldızı oldu Yunanistan ve 2011'e yansıdı.
Maalesef. Evet, kaos yıldızı.
Hani göstergelere baktığında beni ürküten 2011'in sonundan itibaren de bir Türkiye yılı olması. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi şimdi ben anlamıyorum. Dün Mehmet Şimşek diyor ki işte 60 milyar dolar cari açığa ulaştık şu anda diyor. Biz zaten dedik yani 2011 için bütçe yapmalarına gerek yok. 2010'daki yapılan bütçe ne hale geldi ortada zaten. Kalkıp da daha tehlikeli bir ortamda 2011 bütçeleri yapar. Boşuna yapmasın dedik. Daha ilk 4 ayda 60 milyar dolar şeyi bulmuş. Cari açığa ulaşmışız. Bundan sonra daha tehlikeli rakamlara gidecektir. Şimdi aynı Mehmet Şimşek'i IMF başkanlığına aday gösteriyor. Ha, o zaman dünyanın ne hale gelebileceğini tahmin edebiliyorum ben. Türkiye'yi bu hale getirenler dünyayı ne hale getirmezler.
Ben de tahmin edebiliyorum.
Çünkü orada daha fazla güç var ellerinde olacak eğer gelirlerse o koltuklara. Şimdi dolayısıyla Bu cari açığı kapatmanın artık imkanı yok. Çünkü harcanmış, yani modeli değiştirmeden, fakat bir de şöyle bir durum var.
Modeli değiştirmeden.
Yani harcanmış harcanmıştır. Harcamasaydınız diyecek yabancılar.
Faturayı ödeyeceğiz, o ayrı.
Yunanistan, çünkü neden? Şu anda Türkiye'de yaşanan hadiseler birebir İzlanda'da, Yunanistan'da, İspanya'da, efendime söyleyeyim İrlanda'da yaşanmış hadiselerin aynısı.
Ama Türkiye'de hiçbir şey yok.
Yani Türkiye narkoz almış gibi, o senin belirttiğin gibi yani trak gelmiş durumda Türkiye. Ses seda yok. Hepsi kalmış böyle. Ya kardeşim bir politika getirin ya. 9 sene olmuş. 9 senedir Türkiye politikasız gidiyor. 2008'de küresel soygun patladığında